Artık bende. Yaşlanıyor muyuz ne? Yaşlanıyoruz galiba. Evet, e, görüldüğü gibi arkadaşlar beş liralar çok güzel destekli. beş, beş yirmi ve beş. Evet. Burada çok güzel desteğini yapmış. Çok hoş. Müthiş. Fevkalade. <laughs> Hani diyorlar ya, Bülent Ersoy diyor. Fevkaladenin fevkinde. Evet. Çok güzel destek. Buradan tepki alımı beklenebilir. Ama ama bir dört yetmişi yazmışız arkadaşlar. Oraya bir kaydırmasyon yapabilirler hisseyi. Yani kaydırmasyondan kastım arkadaşlar. Yani düşündüğünüz gibi yani manipüle vesaire son anda bir böyle bir düşürüp toplayabilirler vesaire gibi durumlar olabilir gibi geldi bana. Aslında burası çok güzel destek. Şurada da işte kaydırmasyon burada da var. Yani şu kaydırmasyonu yaparlarsa yapıp toplayabilirler belki. Problem yok. Şimdi e, bunun çalışması devam ediyor arkadaşlar. Bu kötü seviyelere geldikten sonra bu hisse nereler beklenebilir mesela? E, hemen şurada direnç değil o. Orada baskı yapmışlar. Hisseyi aşağı çekmişler. E, hemen arkadaşlar ilk e, direnç seviyesi, yani bu hisse aşağıya gelip döndükten sonra belki de buradan döner. Bir şey diyemem de. E, ama burada görmek istediği bir direnç seviyesi var arkadaşlar. Burayı kırması lazım. beş lira on kuruş. beş lira on kuruş, hatta beş lira yirmi kuruş da olabilir orası. Çünkü destek olarak vermişiz. Burayı da bir tam netleştirelim. Netleştirirsek herhalde beş lira yirmi kuruşu bulur o. Çünkü speküle hareket de olur burada. beş lira yirmi kuruş diyesim var. Şurası da zaten e, birazcık hani beş on beş, beş on görünüyordu. beş onun üstüne beş on beş ya, beş on beş. beş on beş orası. Şimdi e, şu beş yirmiyi silelim buradan. beş yirmiyi bu tarafa alalım. E, evet, beş on beş olarak. Bu, bu dirençler dursun aslında. Bunlar yine var. Bunlar yine var arkadaşlar. Bunlar var yine. beş on beşlerde direnç var. Eğer beş on beşi kırıp üstünde kapanış yaparsa e, o zaman bu hissenin kısmeti açılır arkadaşlar. Evet. Kısmeti açılır ve yükselişine devam eder. Nereye kadar devam eder? Bu düşüş trendini kırmış olur. E, hemen bu dirence girer. Zaten bu direncin içine o beş on beşe girdiği zaman, şuraya girdiği zaman, üstünde kapanış yaptığı zaman arkadaşlar bu hissenin bu trendde e, nereye kadar yükselir derseniz arkadaşlar buraya kadar da yükselir ve zirve de yapabilir. Ama sanki şuraya kadar yükselmesi daha e, şeyli, şey gibi görünüyor bana. Olası gibi görünüyor. E, şu aradaki çizgileri kaldıralım. beş on beşi kırması halinde arkadaşlar. Burada aralarda direnç var. Onları da ara direnç olarak vereyim size ama şöyle buraya bir koyayım şunu. Şurası var. Ee, evet. Buralar beklenir yani. Beklenir. Ucuzdan aldıysan tamam, sıkıntı yok. Önemli olan ucuz alıp beklemek. Ucuz alacağım, bekleyeceğim. Başka bir şey istemiyorlar ki sana. Taş taşı demiyorlar sırtında. Bir şey yap demiyorlar. Ucuza, ucuz elinden alacaksın, ondan sonra bekleyeceğim diyorlar. Ee, çatır çatır kazanacağım paranı. Evet. Şimdi arkadaşlar burada bir beş otuzu var. Ee, biz burada ne demişiz? beş kırk demişiz. Onda da biraz düşüş var. beş otuz görünüyor. beş otuzda kırarsa işte beş kırk. beş kırk tamam. beş kırk, beş kırk beş. beş elli de olabilir orası. Tamam ya, doğru. Ee, Daha fazlası da olabilir. Şurada bir beş kırkı bir düzenleme yapalım. beş otuz olarak, beş otuz olarak biraz düşmüş, e, desteği de düşmüş, direnci de düşmüş. beş otuz arkadaşlar. Hatta e, beş otuzu da kırarsa yapabileceği potansiyelden bahsediyorum. Endeksi olursa zaten yapar bunu. Benim görüntülediğim seviye arkadaşlar şuraya kadar olabilir diyor. beş yetmiş, beş seksen olabilir diyor arkadaşlar. Oradaki beş doksan da beş seksen olarak düzenleyelim. beş seksen düzenleyelim. Ya benim e, düşündüğüm seviyeler bunlar. Yani beş on beşi kırarsa beş otuz ve beş otuzun e, akabinde beş seksene kadar gidebilir. Şimdi burada bir altı yirmi beş yazmışız. Orası maksimum arkadaşlar. Hani aşağıda nasıl teminat veriyoruz ya. Yukarıda da hani giderinin teminatı olsun bu. altı yirmi beş demişiz. Evet, altı yirmi görünüyor orası da. altı yirmi civarı. E, trend işte biraz değişmiş. Burada oyalandıkça o trend e, biraz değişiyor. Yani yukarıda da maksimum altı yirmisi var. Oraya yakın bakmak lazım aslında. Şimdi beş on beşi bir kırsın gitsin de. Oralarda bakılır. Endeksin piyasanın durumuna göre devam edip etmeyeceği e, daha sağlıklı net görülebilir. Ama tabii ki de tepki yükselişi yapacaktır. Bu rakamlardan bu rakamları görmek isteyecektir yani bu hisse. Peki e, geçiyorum arkadaşlar. Zaten hisse kötü yerine geldiği zaman orada tut, durmaz ki arkadaşlar. En kötü yerine gelen hisse illaki alıcı gelir, bir şekilde çıkar yani. Hele tahtacı balinalar falan girerse iyice çıkar yani. <laughs> Evet. Öyle de bir durum var. Ee, bazen tahtacılara kızıyoruz ediyoruz ama onlar olduğu zaman biraz da güzel çıkıyor hisseler. Daha güzel çıkıyor böyle. Neşeli çıkıyor. Evet. Şimdi <clears throat> e, tamam. E, yükselene de baktık. Onu da çıkarttık aradan. Şimdi başka bir hisse alalım. E, hangi hisseye bakalım? Ispanakçılar geldi hocam demiş. Var mı? Kuzu ıspanak var mı? <laughs> Ispanakçılar gelmiş. Direkt yağcılar gelsin. Yağcılar. Yağcılar gelsin. Geçen zeytinyağını çok para, çok pahalı e, demiştim. Hani muhabbetini yapmıştım. Bir e, takipçim de sağ olsun demiş ki hocam ben zeytinyağının içinden geliyorum. Size <laughs> size bir teneke göndereyim dedi. Valla ben mahcup hissettim kendimi. Teşekkür ederim dedim. O bağlamda söylemedim hani dedim ama yani öyle zannetmişler. <laughs> Yani zeytinyağı alamıyor Selim Hoca gibi bir izlenim olmuş. Evet, pahalı sadece, pahalısından bahsetmiştim. Yoksa Allah'a şükür alıyoruz da. Ama gerçekten pahalı yani. Evet. Ee, bazen alıyorsun bir şey ama içine sinmeden alıyorsun. Hala devam ediyor mu bilmiyorum ama e, zeytinyağı iyi paraydı ya bir ara baktığım zaman. yüzde elli zam yemiş. yüzde elli. Çok güzel para. Yani bir ara dedim ki zeytinyağı işine mi girseydim? <laughs> Borsacılığı bırakıp yani zeytinyağıya mı girseydim dedim. Evet. Şimdi arkadaşlar ee, ne demiş hocam? T D G O bir ayı geçti sayende kazandık demiş. Eyvallah, Allah daha çok versin Yunus. Kazanın siz ya. Siz kazanın. Ben başka bir şey istemiyorum sizden. Kazanın, e, evet. Kazanın, Allah daha da çok versin. Yani.